Getir. Tamam.
Şimdi ne olacak bu?
Hı.
Bu kurumaz. Sonra burasını deliyorum mesela. Böyle deldiğim zaman bu zaten kaynaşmaz, hani sıkıştırıyor ya. Şimdi kaynaşıyor. Böyle deldiğimiz zaman öbür burunun <clears throat> derine kadar bu iniyor, biliyor musun?
Hı hı.
Ondan kere bunun işi de bitiyor. Tekrar kardeş bir yola bu eğri soruyor bunu. İçine eğrisi yani. Anlıyor musun? Bunu şurasını şöyle büyütüyorum ben bak. Şu şekilde büyütüyorum. Böyle. Elim sığacak şekilde. Böyle büyüttükten sonra elim sığacak şekilde, mesela elim sığacak şekilde şöyle açıyorum ben bunu. Bunun bıçağı var mesela. Bıçağla hoca bu bunun bu eğdiği aldığım yerin elim sığ, sığma için
Oraya, oraya bak, oraya. Heh.
elim sığma için bu bıçağla bunu güzel alıyorum, biliyor musun? Böyle döne döne şöyle bu genişlikte alıyorum ben bunu şöyle. Ondan sonra bu eğrisi var bunun. Bunu onun içine sokuyorum.
Ha.
Bu şekil oluyor yani.
Onu içi, içini o şekilde düzeltiyorsun.
He, içini mesela cam gibi oluyor bunun içi.
Tamam.
Böyle oluyor. Bu şeyi bu işte. Mesela şu, anladın mı? Böyle. Şimdi bozulmasın şunu ben. Mesela bu meslek <clears throat> bizim eskiden dedelerimizden, babalarımızdan kalma şey. Biz bunu kendimiz bilmiyorduk yani. Bunu dedelerimiz, babalarımız zamanında öğrenmişler mesela. Biz de öğrendik haliyle. Biz de öğrendiğimiz için şimdi biz bunu isteyenler olsa, mesela sizin gibi vatandaşlar gelir isterse biz bunu yapıyoruz. Bunun suyu çok şifalı bak. Çam olduğu için. Bunu hatta doktorlar dahi tavsiye ederler bak.
Evet.
Eski çamlar bardol derler, biliyor musun?
Evet.
Yani dedelerimiz eski çamlar bardol dedikleri işte bu yani.
Evet.
Bu çam bardağı yani. Hani eski çamlar bardol diyor. Bu işte yani.
Kardeş bunun suyu yazın böyle sıcağı koyulan buz gibi su yapar. Yani çok şifalıdır bak. Böyle hastalar içtiği zaman çok hani memnun olurlar biliyor musun? Hatta doktorlar da bunu tasfiye ederler bak. Hani çam bardağı olduğu için, yani çam olduğu için çok şifalıymış. Şeyden oluyor, yaştan oluyor abi. <clears throat> Kurudan olmaz. Şimdi kurudan ettiğin zaman bu yarılı biliyor musun?
Evet.
O zaman su bunda durmaz, akar. Ama böyle süs bardağı edersen fark etmez yani. Bunun kardeş yapmasının zamanı mesela bir saat, iki saat sürebilir yani. Bir kere bir buçuk saat sürer yani.
Evet.
Bir bardağı içine koymak, dışını yapmak. Bunun ölçüsü var, bıçağı var dediğim gibi. Bunun alet işte o gösterdiğim aletler böyle yani.
Evet.
Bir iki saat sürer yani. Şimdi Ağlan köyünde olarak, Raşit Gökgöz olarak <clears throat> bardak ustası benim. Başka yapan yok yani. Şimdi abi bu çam bardağından su içen bir şahıs nefes darlığına bir, ikincisi kanser hastalığına iki. Hastalıkların her ne hastalığı olursa olsun bu çok şifalı bir çamdan. Çam olduğu için çok şifalıdır bu. Bunu almayanın aklı yoktur bak. Çok şifalı olduğu için bunu herkes de bundan su içmesi gerekiyor bak.